Selamlar arkadaşlar, ben Cihad Kiriş. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Mid'de Velkoz oynuyoruz. Ee, biliyorsunuz benim en iyi oynadığım çar. Ee, yeni eşyalarla da bu build'ini oturttum. Bakalım karşımıza Pyke var. Ee, yani bayağı bir counterlıyor normalde Pyke. Pyke'a karşı Velkoz oynamak istemem. Ama benden sonra pickledi adam. Yapacak bir şey yok. Ee, onun dışında yanımızda Peyz var arkadaşlar. Cem. Yayınlardan belki tanıyorsunuzdur Cem'i. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Selam arkadaşlar.
Beyler Diamond iki Elo'sunda oynuyoruz. Challenger'a doğru böyle kasmaya çalışıyoruz. Bakalım hayırlısı. Oradasınız. Adamlar da büyük olsun da burada. Aynen oradalarmış bak. Kamil geldi şimdi oradan.
Aynen.
Sıkıntı gitme de gitme de orada da işte ya. Bak şimdi yakalanıp ölecekler orada. Al. Al işte. Ya. Niye flash, flash da yok? Ya abi.
Ya o kadar yarıyor anlamıyorlar yani. İlginç.
Dedim ya sana her maç videoyu başlattığım zaman birileri ölüyor kanka böyle.
Onlar da benim redden başladı. Dikkat et abi, iki level atabilir o adam sana pushladın.
A atsın. Sen, sen de varsın.
Varım varım.
İşlerine yürüyor adam.
Oradayım. Yuh.
Abim ne oluyor yine?
O adam benim şeye gidiyor şu an. Kayacıla.
Sen adamın blue'una geçsen ya.
Yok ya, kendi blue'uma geçeceğim. Bizim bot bassa bak o kadar pingledim. Hı. Çok iyisin abim.
Güzel. Flash'ımızı kullandık ama olsun. Orada özürlü olmasaydı, Jhin'in böyle ufacık bir beyin pırıltısı bir şey olsaydı böyle çok minik gelirdi ona.
Adam
Ne bileyim bir level'da şöyle gitmezdi, ölmezdi orada.
ölüşünden belliydi zaten de o.
Adam ne kaybettiğinin farkında mısın diyor. Hiçbir şey kaybetmedim kardeşim. Bak midde farmlarım duruyor. Birazdan üç level olacağım. Red buff'ım var. Kill'imi almışım.
Tertemiz.
Ben top scuttle'dayım şu an.
Bu adam gözükmüyor.
Bizim arkadaş ölmese.
Ee, çaldı mı onu?
Yok.
Tamam. Yok.
Evet evet. Bir tık kötü oynadım ama çalamadı. Ölme be. Aatrox. Çok güzel.
Güzel.
Ben bir base patlatayım.
Ha, bu adam şimdi arkada canını toplayıp gelecek ya.
Gerçi aynen.
Nefret ediyorum şu çardan.
Onun bence roamlarına dikkat ederse bizim side lane'deki arkadaşlar bir şey olmaz ya.
Galiba.
Geldim.
Lan hiç manam da yok. Var ya, manam olsa yine bir şeyler yapacağım.
Neyse sıkıntı yok ya.
Sak. Tamam.
Bu adam hiç orman dönememiş. Şuna gelirse bizim takım. Ha, bunu. Buna rağmen on üç C S adam.
Bot lane ölüyor yine. Öldü.
Adam yerinde duruyor. Sadece yerinde durarak vuruyor ya. Bizim Jhin kayıtlasa bari.
Sejuani bana yine gelebilir. Bota bir uğrayabilirim ben de.
Botu da okey. Çıktılar herhalde. Çıktılarsa Drake'i alırız. Her türlü bura okey yani.
İşi sana bırakıyorum. Sen yersin.
Aynen.
Hemen mid'e geçeyim. Adam ne yapmış? altı level olmuş bu adam. Şu an biraz problem yaratabilir bu adam bize.
Dikkatli oyna. Gel, ben buralardayım. Şu katılı alayım.
Tam sana yöneliyor. Altı olamadım ben hala.
Gene alamadı. Koy Morgana Q at. Kestik bu adamı.
Güzel. İşe attım adam.
Atmadı.
Top lane'imiz ölüyor galiba. Sejuani golemlerine gidiyor. Da rahatım.
Aynen.
Buradan bir plet daha alırsam güzel olur.
altı oldum ben.
Yaklaşsana bana. Şimdi Pyke'la beraber atlamasınlar.
Buralardayım.
Ben bir plet... Ha, Pyke gelmiş.
Kuşumdayım. Geliyorum.
Kes bunu.
Güzel. Bırakıyorum. Güzel.
Şamarı vurdum.
<chuckles>
Sejuani şuradan bana ultiyle atlar mı acaba kuşlarından?
Atlayabilir Q R ile.
Ben de onu dodge'lar keserim. Ne diyorsun? Yok. Yok yok, kesemiyormuş.
Denemedi.
Bedi de varmış.
<chuckles>
Top lane'e ses gösteriyor. Alalım. Ayakkabı. Yalnız o Twitch kasarsa bize sıkıntı çıkarır ya. O Twitch'in kasmaması lazım öyle.
Darkin oynayacağım bakalım.
Erkin mi oynayacaksın?
Aynen.
Karşıda kesebileceğin Twitch var da onun yanında da Yuumi var. <laughs> Emin misin Darkin'den?
Darkin şey olan ya, tank olan şu W'su zıplatma var ya.
Ha pardon pardon. Pardon.
Öbürü suikastçı olan. Tank olan oynayacağım yani.
Ben diğeri sanmıştım da o.
Yok yok.
Sejuani bot tarafındaydı. Ben
Bence bot tarafındadır. Jhin zaten kü- küsmüş gibi oynuyor.
Sejuani aşağıda.
Gördüm, direkt alamete girdim.
Ben de iniyorum.
Word bence ora.
Ben burayı itmeyeyim. Adam laf etmesin bana.
Aynen. Zaten baya kötü durumda adam.
Ha, zaten ölüyor. Herif buraya doğru kayar mı? Yok. Kayıyor.
Geldim abi.
Kestim ben bunu.
Kestin herhalde. Güzel. <clears throat>
Alameti açıyorum abi hemen. Aa, ölüyorum. Var mı?
Geldik.
Ölmeyeyim be. Abi gel hemen. Hiç uğraşma bence onunla.
Kestik bunu da ya.
Kestiyseniz okey. Ben alameti açacağım çünkü buraya hemen.
Alametten ben de faydalanabilirsem.
Faydalanırsın, faydalanırsın. Şuraya.
Oh tertemiz. Ben bayağı öne geçtim ya. Bir kere daha vurduralım bunu.
Tamam. Ölmezse. Zorlamayalım abi. Bayağı hiçbir şeyimiz yok.
Bariyerim var.
Şimdi çıkalım. üç bin gold var üstünde benim. Darkin dönüşmem de geldi.
iki binde bende var. Twitch botta bakalım Camille ne yapmış. Camille de ölüyor galiba. Farm gidiyor. Yok. Ben base atmamışım. Bekliyorum burada ya.
Ben de diyorum neyi bekliyor. İlk ben
Yukarıdaki adam yardım istiyor ama.
Bence çıkması lazım.
Kanka çık artık.
Dönüştüm ben. Çok güçlüyüm şu anda.
Yani ben de eşyamı, ayakkabımı bitirdim. Ben de yok ederim gibi ya.
Drake'i alırsak tekrar. Şu an alıyor olabilirler ama. Bir görüş verebilecek misin?
Kestiniz herhalde ya. Güzel.
Tamam. Güzel bence.
Fena değil. Ejderi de alırsanız bu adam... Ya adam arkada ejder alırken diğerleri beni kesmeye gelmiş ya.
Almış ya.
<clears throat> Her neyse arkadaşlar, ikinci eşya olarak ufuk getiren alacağız. Ufuk getirenden sonra kozmik hızlandırıcı yapabilirim. Ya da bu maç Camille Pyke var. Ee, bir Zhonya yapılabilir.
Bence de buz maç Zhonya.
Aynen bu maç bir Zhonya yapacağım ama normal bu arkadaşlar Zhonya yerine kozmik hızlandırıcı yapıyorum. Morgana güzel oynuyor ya.
Yani
E, mid gözükmüyor bu arada. Kaçın oradan.
oynarız ya. Gelirse. Sanki. Bakıyorum ama.
Çık çık. Ben
Tamam. Pyke'ı gördün.
Yapamadım.
Hiç A P kasıyor bu arada.
O Twitch'in yeni build'i öyle ya. A P yapıyorlar.
E bir tek E atıyor ama yani. Bence A D hala daha güçlü gibime geliyor. Çok iyi. Sniper Velkoz.
Aatrox da yukarıda çıldırdı artık ya. Adam sürekli az can duruyor orada.
Evet. Aynen. Aatrox'un öyle bir sorunu var ya. Yani hiç mobil değil hero. Pyke da gelecek muhtemelen sana. Yoldayım ama.
Lan adam akıllı yetenek değmedim de her türlü kestiler.
Ben burayı parçalarım.
Aatrox da geldi. Oynadınız oraya.
Hı hı. Ne olacak bakayım.
Ben direkt Zhonya'mı yapayım. Twitch'e gir.
Öyle yapacağım.
Oğlum Twitch hasar vuramıyor ki.
Öyle abi, o hero boş yani şeyi. O build'i bence.
<clears throat> Ya bana sürekli midde A P Twitch A P Twitch.
Değil. Yok ya abi, gerek yok bence ona. Vur be, manam yok ki. Takıldım. Allah.
<laughs>
Blue'yu alıp bu fight'e girsek var ya, çok daha iyi olacaktı ya.
Fena değil ya.
Dileniyorum böyle oto atak oto atak. Bu adam burada.
Geldim. Geldim.
Bana gibi.
Ultin var.
Ben biraz bekleyeceğim bunun içinde. Can gelsin. Allah Allah.
O öldü. Şu diğerine de oynayabiliriz.
Çok iyi.
Ultim var ya.
Benim hiçbir şeyim yok abi. Manam yok. Gene başladı bu şeyler, fight'lar. Yat aşağı bir kere sen.
Hemen Zhonya alınca zaten o hareketi de yapamayacak bana ya.
Evet. <chuckles> Çok gıcık olmuş bu arada. İyi bulmuşlar onu yani. Direkt E sonra şu item basıyor.
Abi aynen o hani insta yiyorsun yani adamın şeyini, E yeteneğini.
Aynen.
Zaten E'yi yiyince de ölüyorsun. Sejuani şuradaydı. Bota bakıyor olabilir. Aynen bota bakıyor. Ya görünmez mi koşuyorlar? Yok.
Ben ikinci alameti alacağım şimdi.
Burada bir sorun çıkabilir. Camille de yakın buraya.
Yok.
Bende ulti yok.
Hiç uğraşmayın.
Bence çıkmalıyız.
Bence de. Ben de yokum çünkü. Nasıl oldu?
Hadi lan, hadi lan.
Aleve geliyorum.
Biz bir tık trolledik galiba botta ya. Öyle bir şeyler oldu. Alalım. Yani benim Zhonya'm bitti, artık rahatım. Beyler şimdi ufuk getireni alacağız. Ufuk getiren uzaktan vurduğunuz zaman adama fazladan vuruyor. altı yüz elli range ve fazlasından. Ve C C'deyken de aynı şekilde. Hani Velkoz'a birebir. Arkadaşlar adamı on saniye falan, yanlış hatırlamıyorsam on olması lazım. Yok altı saniyemiş. altı saniyenin hedefi açığa çıkarıyor. Yani altı saniye boyunca başka bir yere gitse bile görebiliyorsunuz onu. Evelynn'e karşı güzel oluyor o eşya. Mesela ben bir kere Xerath oynuyordum. Karşıda Evelynn vardı. Evelynn'e yanlışlıkla bir Q tutturuyordum. altı saniye boyunca görebiliyorduk Evelynn'i. Bayağı iş yapıyordu yani.
Alamet var üstünde ama kullanmayacağım şu an.
Topa veya bota açabiliriz ya. Düşmüş zaten.
Oynadık orayı sanki. Eksikler iki kişi.
Öldü o.
Devam edeceğim.
Ultim var. O çok uzaklaştın.
Sıkıntı yok. Bitti maç. Alameti açayım bitirelim.
Şunu.
Nerede onlar?
Burada bir yerdeydiler.
Hiç uğraşma bence. Gel, iki kişi gelmedik çünkü oraya.
Taşı yok.
Ah.
Ulan Yuumi. Ulan Yuumi. <laughs>
Ah, flash atamadım ya.
Tabii ultim olsaymış.
Hmm. Goredrinker yetmedi, bastım da.
Oy oy Aatrox'a bak neler yapıyor öyle ya.
Çıldırdı o artık.
Ya videoyu ben mi çekiyorum, Aatrox mu çekiyor belli değil birader.
Toplu <chuckles>
Ya o değil de bugün bana mesaj geldi böyle böyle kargonuz gelecektir diye. Kargo yok, hala yok.
Gelmedi mi?
Saat kaç olmuş? Kargom yok. De gelip e- evde yoktunuz falan.
yediye kadar falan <chuckles> yediye kadar falan dağıtılıyor diye biliyorum ama.
<laughs> Kadar geçe kadar emin misin ya?
Valla Trendyol'dan en son bir göz bandı aldım. Yedi buçukta geldi akşam. Bir de eve çıkarmıyorlar. Niye bilmiyorum. Pandemiden dolayı.
Kanka adam adam seni yemiş. Ne demek, ne demek eve çıkarmıyor oğlum?
Yok ki ben ama Vallahi hiçbir kargoyu eve çıkarmıyorlar. Ben sitenin önüne gidip alıyorum kendim.
Ha, siteye girmiyor direkt. Yani şimdi benim binanın önüne zili çalıp birader gel kargonu al.
Aynen.
Ben de ona yukarıdan söylerim. Birader sen neden yukarı çıkmıyorsun falan diye.
Ne oldu orada? Kazandınız orayı da. Çok kolay maç oldu ya.
Ha, ona flash atmaya gerek var mı? Ben ulti atmıyorum acıdığımdan. Twitch'le Yuumi geliyor yine.
Gelsinler, hoş gelirler. Bana hiçbir şey olmaz burada. Ben oynuyorum burayı.
Bak buna.
Camille'deyim. Camille'in içindeyim.
Abi ya altı yüz vurmuş adamın ultisi ya. Zaten bariyer de işlemiyor adamın ultisine.
Benim manam hiç kalmıyor ya. Blue var üstündeki ya.
Kesebilir misin?
Yuumi can basıyor. Ben kendime basıyorum. Yetmedi benimki.
Lan kenardan bakıyorum ultin var gözüküyor. Aatrox ya. Çok benziyorsun ama baksana.
Aynen öyle. Darkin Aatrox benziyor.
Güzel, şunu da alalım. Adamlar direniyor ya resmen.
Gerek yok işte. Versene F F.
Arkadaşlar bundan sonraki eşyayı Rabadon yapacağım. Zhonya kastık diye kozmik hızlandırıcı almayacağım.
Hasar çıkmayacak yoksa.
Aynen. O yüzden bir Rabadon lazım.
Bak Aatrox gene bir canla kaçırdı adamı. <chuckles> Alev var. Ya da direkt
Aatrox azıcık koş lan. Azıcık kaç lan. Kesin onu da.
Güzel.
Kuş olabilir mi oyun?
Bak. Şu Nash'i alalım ya.
Bir tane kuleleri var. Ejderi tercih etti. Ha. Ne yapacaksın ejderi ya? Zaten oyun bitiyor. Üçüncü ejderi almış olacağız.
Aynen.
Onlar bitiriyor zaten ya. <clears throat> Sejuani bırakmış orayı. Baron'un arkasında Sejuani. Şurada bir yerde olabilir.
Şöyle bakalım.
Zımbırtıyı patlatsanız da yeter aslında.
Yok.
Bak buradaydı adam. Ama Aatrox yapıştı ona. Neler oluyor oğlum?
Nash'i mi artık ya? Yani niye bir tek ben vuruyorum ki bu barona? İlla gireceğiz.
Devam et.
Geliyorum.
Kanka niye beni bıraktın oraya gittin? Girme girme, üç kişiler.
Buraya oynarım ben Aatrox gelirse de.
Yok Twitch'in.
Hiçbir şey yapamazlar. Yapa yaparlar mı?
Evet.
Tabii itemi niye basmadı ya?
Ya orada keşke bizi bırakıp arkaya kaçmasaydım. Ben Zhonya falan bastım. Hepsinin içinde böyle bekliyorum. Hani gelin beni kesin diye.
Görmedim ben orayı ya. Ben de şu item basabilsem bura win'di ya.
Bakın Morgana'da Baron var. Şimdi dedim. Baron'u kaybetmeden beş mid yaparsak direkt bitiyor zaten oyun.
Sürekli boş boş uzuyor şu maçlar.
Bak işte yine bak. Ya abi ne yapacaksın onu çalıp ne yapacaksın ya? Bak Morgana da öldü. Ben anlamıyorum bu çocukları ya. Almasın bu adam ya. Sen mi karar veriyorsun? Hayırdır ya?
Öf. Bekleyelim.
Ne olacak? Burada ölecek miyim ben?
Yapabileceğim mi? Ben de gelemiyorum ki oraya.
Bak. Çok iyi. Aatrox orayı. Bak Camille'in Q'su direkt bir K true damage vuruyor ya. Tabii şu an artık mid'e toplansa şu Jhin'le hala adam red alıyor. Bir kişi kalmış. Tek Nexus'a vurulacak.
<laughs> Sorma ya. Bitmiş olabilir ya. Eh. O kadar uzuyor mu bunun ya?
Bitmedi.
Ölmek istemiyorum ben.
Çık abi çık. Geliyorum oraya. Hala vurmaya çalışıyor.
Ya bir şey yapabilir miyim ben ya? Bende de double buff var.
Aatrox, Aatrox gelsin. Ben şöyle öne çıkayım. Gitme gitme.
Oyun çok gereksiz uzuyor ya.
Yuumi'nin Q'su ne kadar çok vuruyor ya. Zıplattım onu abi. Sattı bu adam zaten.
Lan Zhonya'm da yoktu. Adam beni kesse sorun olabilirdi. Orada görünmez bir Twitch varmış.
Benim midime red almak yok.
Pyke bana zıplayabilir.
Benim
Bak Pyke beni deneyecek.
arkada. Abi ben gidip maçı bitiriyorum ya. Neyse.
Ha, bitir bitir tamam.
Bitiremedik. Herkes öldü.
Savaşta, <laughs> savaşta adamlar kazandı. <laughs> Ya ama yanlış yapıyoruz ya. Orada Pyke'ı görüyoruz arkada. Hiç kimse bakmıyor ona. Koşuyoruz. Adam rahat rahat oynuyor.
Ah ya. Pyke'ın ultisi sekiz yüz kırk dört kadar vurmaması gerekiyor ya.
Ya yine toplanamadık. Yine beş olamadık. Yine eksiktik orada. Canımız azdı falan.
Neyse.
Herkes bir yandan eksi örsün. Gerek yok ona ya. beş fight'ı kazanıyoruz zaten. Düzgün atarsak.
Nash var bir dakikaya. Ejder de var.
Gelin abi. Ya adam hala köpek derdinde ya. Lan oyun bitmiş bitmiş, hiçbir şey yok. Bir tek şuna vuracağız ya.
Harbiden beş kişi şuna birer tokat atsak ölecek zaten Nexus.
Gel hala yuk yukarıya falan ping atıyor ya. Gelin şuna abi. Gel abi.
Bir tık arkadayım. Sen bir arkada dursan abi biraz. Ben senin yanında oynayacağım bu fight'ı.
Ya şu Kayn gelince Kayn'ı tut.
Pike, Pike. Pike tutacağım aynen.
E, Kayn diyorum, Pyke pardon.
Tamam.
Bana yardım lazım.
Öleceğim ya. Allah aşkına vur abi şuna ya. Vur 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 vur. Hah şükür.
Oley be, kazandık be.
Of. Ya bu tarz maçlar niye oluyor? Ben çözemedim ya.
Ya bizim takım yine iş yapma. A D carry yok, ona oyun vermem, buna oyun vermem. Ya kardeşim oynasana adam akıllı ya.
Aynen. Kavga.
Onurunu atayım.
L P'ni al geç. Ben ne attım abi? L P'ni al geç işte ya.
Öyle hasarları da gösterelim.
yirmi ver.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Ee, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.